Böyle bir şey yok be. Ha? Panjurumuzun üstüne kedi yerleştirmişler. Oradan kovdum bu zavallılarını. Hiç gitmeye niyeti yok. Yerleştirmişler, böyle dökülüyor. Zor yürüyebiliyor. Ve şu yukarıda oturan kavun içi ceketli satanist de şurada oturup kesin klip çekiyordu. Ona zarar vereceğim mi diye. Ya ya. Böyle bir şeytan millet var mı be? Bu nasıl bir kabile? Bütün gece onu dinledik. Mau mau. Mikrop dolu olduğuna eminim. Zor yürüyebiliyor. Şimdi o kediyi orada pusuya yatan kavun içi ceketlinin kaç kere yakaladım onu öyle. Kamerayla beni çekecek. Onun yerleştirdiğine, onu öyle ölecek derecede mikropladığına eminim. Aynı şebeke. Sabetay satanistler. İşte bu şekilde komşumuza kediler yerleştiriyorlar. Orada tuvaletlerini yapıyorlar. Bütün gece kaşınmaktan kırılıyoruz. Ufak ufak parazitler kaynıyor evin içinde. Böyle kaç kere pislik temizledim orada. Bu milletin işi bu işte. Bu kedi nasıl bir şey size anlatayım. Onu kovmaya geldiğimde buraya çıktığı zaman topal numarası yapıyor. Buraya geldiği zaman sana yıldırım gibi koşuyor. Bu satanistlerin işi işte. Hale bak. Orada bir şey vermişler, bir şey. Orada ölüp bize suç kalacak ve ondan sonra mikroplarınla biz kırılacağız.